Biz varız ekranlarından tekrardan hepinize merhabalar. E, ligimizin sekizinci hafta karşılaşmalarıyla karşınızdayız. Öncelikle Beşiktaş bölümüyle başlıyoruz. Beşiktaş bu hafta çok fazla eksi olmasına rağmen evinde zorlu Sivas maçını iki bir e, Güven Yalçın'ın golleriyle kazanmayı bildi. Ben hemen sözü fazla uzatmadan Melih Hocam bırakayım. Hocam söz sende.
Sağ ol Ege, teşekkür ederim. Valla çok kritik bir galibiyetti. Sivasspor hiç küçümsenecek bir takım değil. Özellikle e, kendi evimizde oynuyorduk ve Sivas çoğu zaman, daha doğrusu Rıza Çalımbay bize ters gelen hocalardan bir tanesidir. Dediğim gibi eksiklerden dönen iki kişi vardı. Rozier bir önceki maçta cezalıydı lig maçında. Vida döndü. O defans tandeminde yani defansın toparladığını gerçekten orada bir gördük, hissettik. <clears throat> Onun dışında e, sakatlarımız hala devam ediyor ama bu maçta da iki bir kazanmasını bildik. Onun dışında Sergen Hoca'nın bir kırmızı kartı var ilk yarıda. E, sonlarına doğru bir Sergen Hoca'nın bir kırmızı kartı vardı. Valla e, dakika dakika başlayacak olursak Güven'in o ilk golü zaten bir, bir kimsenin beklemediği harika bir gol oldu yani orada bir yani aday, aday olacağı kesin, belki de dediğin gibi şimdiden sezonun golünü belirlemiş, belirlemiş olabiliriz.
Sezonun golü belki de ya.
Ee, bir Cenk Tosun'u hatırlatmadı değil aslında orada Benfica maçındaki. Öyle bir sıfır oldu. Daha sonra e, Beşiktaş ya eksikler olmasına rağmen e, sanki tam kadroymuş gibi oynadı. Sahasında hani e, taktiksel bir değişikliğe gitmedi. Ben çok göremedim açıkçası. Beşiktaş'ı defansifte e, bulmadım. Golü bulduktan sonra Sivasspor'un biraz baskısı vardı ama bu normal yani. Ee, daha sonra ikinci yarıya çıkar çıktığımızda e, Rıdvan'ın ikinci yarıdan başladıktan on dakika sonra elli dördüncü dakika Rıdvan'ın bir kendi kalesinde gol var. Yani şu an maçı özet geçiyorum gibi bir şey. Yani hakem hatalarını falan daha sonra illa konuşuruz. Sen tekrardan söz verirsin. Ee, senin de zaten bunun üstüne söyleyecek sözlerin bence kesin vardır. Ee, daha sonra e, Beşiktaş yine Güven Yalçın'la bir cevap verdi. iki bir oldu durum orada. Ee, ondan sonra maç hani git gel oldu. Son dakikalara doğru Sivasspor biraz bastırdı. Biraz e, heyecanlı izledik, ayakta izledik. Ancak Dolmabahçe'de iki bir kazanmasını bildik. Kritik bir üç puandı. Özellikle e, yani Beşiktaş maç gününden ertesi gün Fenerbahçe ve Galatasaray oynayacaktı. E, Galatasaray Rize deplasmanına gitti. Yani e, kritik bir deplasman, Rize deplasmanı. Yani bence hiçbir Anadolu e, kulübünün deplasmanı kolay değil. E, Fenerbahçe evindeydi sanırım. Fenerbahçe evinde oynadı.
<clears throat> Pardon. Ee, rakiplerinin potansiyel puan, kay- puan kaybedebileceği bir haftada Beşiktaş'ın kazanması e, bence korku da salmış olabilir biraz. Güven kesin saldı kendi taraftarına. Korku da salmıştır. Milli takım arasında zaten Sergen Yalçın'ın dediği gibi hani bir Sivasspor, hani geçen seneden beri sen de zaten çok yakından takip ediyorsun. Sergen Yalçın'ın milli takım aralarına özel bir e, zaafı var diyeyim. Oraları toparlanma süreci olarak e, değerlendiriyor Beşiktaş çoğu kez. E, Sivas maçından sonra e, bir milli araya kendimizi atalım. Çıkışta tam kadro olalım. Ondan sonra bizi kimse tutamaz diye açıklamalarını çok duyduk. Geçen sene de duyduk ama geçen sene onu bir yakalayamamıştık. Kaç tane futbolcumuz gitmişti. Umarım bu sefer e, öyle olmaz. E, zaten Murat Şahin maç sonu açıklamasında gidecek ve gitmeyecek oyuncular hakkında da bize bilgi verdi. Yani başlangıç olarak bunları söyleyebilirim. Gerisi sende.
Tamam, teşekkür ederim güzel yorumların için. Ee, biraz ben maç içindeki spesifik olaylara değinmek istiyorum. Öncelikle e, tabii ki eksikliklerden dolayı olduğuna katılıyorum ama hani şimdi yalan konuşmayalım. Ligimize dört büyüklerden sonra ilk akla gelen şu takım Sivas'tır veya Başakşehir veya işte Hatay olabilir. Bu üçü ama özellikle Sivas ki aynen yani bir de hani şey muhabbeti vardır.
Hele son zamanlarda.
Beşiktaş bence şanslı ki ilk haftalarda oynadı. Kışın zorlu soğuklarda bir Sivas deplasmanı yenmedi yani. Onu bilen bilir. Özellikle Fenerler iyi bilir. Her sene yaşıyorlar o zorlu deplasmanı. Ee, öncelikle e, bu yani Sivas gibi ligimizin güçlü takımlarından birine bu kadar genç bir kadroya çıkmak bence cesaret. Hani bazı takımların taraftarları var, isim vermeyeceğim. Hani bizim takımımız çok gençleşti artık ama siz hep yaşlı çöpleri doldunuz derken Beşiktaş'ın geçen maç yaş ortalaması yirmi beş nokta iki idi, yani direkt yirmi beş diyebiliriz. Yani inanılmaz bir şey. Rıdvan altyapıdan, Ersin altyapıdan, Serdar Saatçi altyapıdan, Rozier daha yirmi dört yaşında, Güven yirmi iki yaşında, Can yirmi yaşında. Yani çok genç bir takım vardı sahada. Onun dışında Batshuayi, Kenan ve Oğuzhan da otuz yaşın altındalar. Yani, lig, yani maçta otuz yaşın üstünde sadece Joseph ve Vida vardı. Ki o ikisi de ne kadar aslında kaliteli ayaklar olduğu ortada. Özellikle Joseph bence yani ligin en, en iyi oyuncularından biri. Beşiktaş'ı gerçekten o ayakta tutuyor. Ee, ben çok beğeniyorum kendisini. <clears throat> Onun dışında Güven'in ilk golü zaten jeneriklik yani. İnanılmaz beğenmiştim. Ee, ya aslında maçla alakalı söyleyeceğim çok bir şey yok ama ben şöyle düşünüyordum. Ya bu maçı Sivas'a daha yakın görüyordum veya çifte şans diyebilirim yani. Ama Beşiktaş'ın kazanması beni çok sevindirdi açıkçası. Özellikle milli araya gitmeden hem de Sivas, ya hani Sivas maçını atlatmak bence bir eşiktir. Hani oh tamam hani artık Sivas maçını arkamıza aldık. Bundan sonraki maçlara bakmak daha büyük rahatlık yaratacaktır. Ee, onun dışında milli aradan sonra Beşiktaş'ın hem Başakşehir hem de e, Galatasaray maçları var. Başakşehir deplasman, Galatasaray içeride. Ee, Yani bu milli ara aslında diğer her takımın form tutması açısından önemli olacak. Ee, yani dediğim gibi Beşiktaş rakiplerine nazaran daha önemli bir maçını arkaya atmış oldu. Hani nasıl bir kıyas bu? Fener'in yendiği Kasımpaşa on altıncı zaten. Galatasaray'ın yendiği Rize de yirminci. Yani Rize'nin hiç galibiyeti yok ligde. sekiz maçın yedisini kaybetmiş, birinde berabere kalmış. Hani böyle bir takımı yenmek bence bir başarı şey timsali değil yani. Ha, tabii ki çok çekişmeli geçiyordu maçlar ama ama bunun dışında yani Sivas'ta on üçüncü ama emin olun Sivas Ligi çok daha yukarılarda bitirecektir. Yani bundan hepimiz de emin olabiliriz zaten. Hiç şüpheye gerek yok. Ya benim söyleyeceklerim bu kadar aslında. Çok eklenecek maçta hani böyle yaşanan... Ha evet, bir de maçta özür dilerim şu an aklıma geldi. O kırmızı kart olayı var. Öncelikle ben şunu söyleyeyim. E, kırmızı kartı ben haklı buluyorum. Kural kitabında topa vurulması durumunda kart diyor zaten. Ama e, beni rahatsız eden durum şu. Yani biz benzer pozisyonu Galatasaray maçında görmüştük. Hoca Fatih Terim'in ayağının dibine kadar gidip böyle açıklama yapmak mecburiyetinde kalmış El Pençe Divan. Ama Sergen Hoca'ya yani artık Uilenberg'in söylediklerinin ne kadar etkili olduğunu hepimiz gördük. Artık Sergen'den o kadar, yani Sergen Hoca'dan o kadar çekiniyorlar ki yanına bile gidemedi ve uzaktan şöyle bir el hareketi var. Bir eliyle dışarıyı gösterirken bir eliyle de çık yaptı. Bu çok terbiyesizce. Yani kesinlikle kendine dikkat etmesi lazım. Bu hakeme de gerekirse bir disiplin cezası yaptırılması lazım yani. Böyle bir şey olmaz. Yani sen o hakem, daha doğrusu teknik direktörü oyundan atmaktan keyif mi alıyorsun ki bu tarz hareketler? Yanına git, açıkla hocam böyle böyle çıkın lütfen diye elinde dışarıyı gösterebilirsin. Böyle çık git deyip suratını dönüp gitmeler falan yani kesinlikle çok saygısızca. Zaten Yaşar Kemal Uğurlu'ydu galiba maçın hakemi. Yani Sergen Hoca'ya bir takıntısı olduğu belli. Zaten ne zaman gelse bir kart mart vermeler, bir şey yapmalar. Yani niyetini de açıkça belli eden bir adam. Bir tetikçi yani. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Melih, biraz senden de bu konuda yorumlarını alalım ya. Merak ediyorum.
Vallahi çok doğru açıkladın. Yani şöyle söyleyeyim, hakemin e, bir maçta görevi nedir? Yönetmek, yönetebilmek. Yani sonuçta sahada doksan dakikalık bir süreç var. Bu sürecin gergin, sakin, tempo, yavaş gibi e, bölüm, yani sürecin bölümleri var. Ve bunları iyi yönetebilirsen iyi hakem oluyorsun. Ama sen e, dediğin gibi başka teknik direktör teknik direktörlere gidip, ki bence e, bunda bir mahsur yok, pozisyonları açıklıyorsan ama başkasına gelip daha yanına bile yaklaşmadan sahanın ortasından kırmızı kartı gösterip yüzünde de yani affedersin hani böyle boka bakar gibi bir e, surat takınarak elinle çık işareti yapamazsın. Trafikte tartıştığın bir adama da böyle yapsan e, o kavga, yani o trafikte o kavga kapılar açılır, e, el frenleri çekilir yani, anlatabildim mi? Yani e, şöyle kırmızı kartı yorumlayayım. Daha sonra hakem mimik ve jestlerine zaten geleceğim tekrar. E, Oyun durmadığı için hani ben dikkatli izledim. Yaşar Kemal Uğurlu düdüğü ağzına götürüyor, hani bir sakatlık var oyunun durabilmesi için. Ama o an orada düdüğü üflemiyor. Tam o sırada yüksek ihtimal yardımcı hakemin bir uyarısı oluyor. Yani Sergen Yalçın evet teknik olarak yani bütün oyuncular durmuş vaziyetteydi ama teknik olarak düdük çalmadan e, maç ne başlar ne durur. E, maç devam etmiş olur yani. <clears throat> Sergen Yalçın da tam o sırada yani düdük çalınmamışken vurmuş, vurdu topa. E, hakeme itiraz için yani veya hakeme tepki olarak topa vurmak saha içindeki futbolculara sarı kart. Ama bilmiyorum e, teknik direktöre bu direkt kırmızı mı gösteriliyor yoksa hani sarı mıydı? Benim aklıma gelen ilk e, soru buydu açıkçası. E, Bugün Galatasaray maçını gördük ki zaten yorumlayacağız. Hani normalde bir futbolcu itiraz ederken hakeme tepki olarak topu yere vurur, alır, diker, rastgele vurursa bu dünyanın her yerinde sarı karttır. Acaba teknik direktörler için de mi bu böyleydi? Ama şöyle bir burada bir fark var. Orada e, oyun durur vaziyette oluyordu genelde. Yani bir oyuncu itiraz ederken topu vuruyorsa oyun durmuştur. Ya faule itiraz ediyordur, ya karta, ya ona, ya buna, ya verilen veya verilmeyen bir karara itiraz ediyordur. Ama Sergen Yalçın e, kendine ayrılmış alanın bir adım dışına çıkıp tam sağ çizgisinden e, topa öyle rastgele bir vurdu. Yani kimse kırmızı kartı zaten eleştirmiyor. Tamam, yapmaması gereken bir hareketti. Evet, kırmızı kart mıydı? Tamam, kırmızı kart verdin. Ama e, tavır ve hareketlerinde bir tiksintilik, böyle bir e, bir zevk verme. Sanki hani dışarı attım, hani ben seni dışarı atabilirim. Şimdiye kadar çünkü atılmayan ve e, medyada çok atılsın atılsın niye atılmıyor denilen Sergen Yalçın'ı ben attım keyfi ben birazcık sezdim hakemde. Yani hiç değilse dediğin gibi yanına gidip hocam ben daha düdüğü durdurmadım. Hani pozisyonu doğru veya yanlış karar verdiğimi düşünebilirsin. Ancak hani akan oyunda ben daha topu durdurmamışken oyunun alanının içine girip topa müdahale edip öyle rastgele bana tepki olarak savuramazsın. Dediğim gibi buyur seni dışarı alalım demesi gerekir. Ben hakemin hiçbir e, dakikayı doğru idare edemediğini düşünüyorum. Sivasspor'a verilen verilmeyen fauller, Beşiktaş'a verilen verilmeyen fauller. Mesela Josef de Souza'nın bir e, pozisyonu vardı maçın sonlarına doğru. Yani o kırmızı kartı niye vermezsin? Hadi, hadi görmedim. VAR'dan niye çağırmazlar anlamadım. Beşiktaş'ın bir verilmeyen penaltısı var. Ee, Güven Yal- Kenan Karaman sanırım.
Evet, o çok net penaltıydı.
Yok, Güven Yalçın çeviriyor içeri. Hani kol ilkten kapalıyken sonradan biraz açılıyor. Kola çarpıyor. Orada düşse Kenan Karaman'ın önü bomboştu. O verilmedi. VAR'a gidilmedi. Daha yine böyle bir sürü ince ince pozisyonlar var ama sonuçta elimizde görüntü olmadığı için bunların hepsi havada kalıyor. Biz sadece e, hayalimizde kalanla yorumlayabiliyoruz ve izleyicilerimizin de aklında kaldığı kadarıyla yorumlayabiliyoruz. E, daha doğrusu beIN Sports'un özete koyduğu kadarını yorumlayabiliyoruz. Yani izleyicilerimiz o kadar görüyor. Ancak e, bu M H K'nın e, hakemlerine çok acil bir şekilde e, tavır dersi vermelerini öneriyorum. Ancak senin de dediğin gibi Uilenberg'in demeçleri, söylemleri e, bunda bir etkisinin olduğunu ben kesinlikle e, kanaatindeyim. Ve ya şöyle de bir durum var. E, benim gözümde Sergen Yalçın sonuçta hani futbolculuğunda da bu tarz işleri gördü. Hele o hatırlarsın Beşiktaş'ın yüzüncü yıldan sonraki sezonunda, o iki bin üç iki bin dört sezonunda ligin ikinci yarısında Beşiktaş'ta neler yapılmıştı. Ee, Sergen Yalçın bunların hepsine hakim, saha içi saha dışı olaylar, yani saha içi saha dışında Türkiye futbolunu çok iyi bilen biri, neler döndüğünü de bilen biri, neler dönebileceğini de bilen biri diyebilirim. Ee, zaten Candaş, Candaş Tolga Işık'ın programları dedi yani ben üç beş maç içinde kesin atılırım diye. Yani hani hocamız şey değil, anladın mı? Hani dışarıdan gelmiş veya yine yerli ama çok bir şey bilmeyen biri değil. Yani zamanında Beşiktaş'ta yapılan şeylerin tam içinde olduğu için bu tarz şeyleri önceden görebilme bir tecrübesi var. Hani biraz da şey gibi, yani cin olmadan adam mı çarpmaya çalışıyorsunuz gibi bir şey. Yani hocamız biraz bu konuda gurme. <clears throat> Bunun yani e, bundan sonra neler olacağını, neler biteceğini ben az çok tahmin, tahmin ediyorum. Sergen Hoca yine bence istifini bozmaz. E, atılmaz. Böyle haksız yere bence atılmaz. Ve e, cezası sanırım bir maç olması gerekiyormuş. Bir maçmış yani. Kural kitabında da e, talimat da o yöndeymiş. Herkes yine iki maç aldırmaya çalışacak tabii ki. Galatasaray derbisinde Sergen Yalçın kenarda olmayışı Galatasaray için bir e, veli nimet olur bence. E, ya şöyle bir şey itiraf etmek istiyorum aslında. Yani biz, ben, Ege ve Furkan, yani üçümüz bu kanalı açtığımızda biz bir program yapalım diye çıktık yola. Yani bir YouTube kanalı açalım ve bir futbol programı yapalım diye konuştuk aramızda. O sebepten dolayı ben Ege ile veya Furkan Ege ile veya ben Furkan'la dışarıdaki hayatımızda futbol konuşurken çok daha farklıyız. Burada en azından ben kendi adıma söyleyeyim. Ben çok daha farklıyım. Yani o kadar dikkatli bir şey konuşmaya çalışıyorum ki hani bazı istediklerimi söyleyemiyorum diye. Çünkü biz bir program yapıyoruz. Hani bu bir e, söyleşi ve bir talk show değil. Talk show olsa kesinlikle daha rahat konuşurduk ve bence biraz daha izlenirdik. Benim açımdan program olduğu için ben biraz daha düzgün, biraz daha e, objektif değil, hafifletilmiş fanatikliğimle ben burada yorumda bulunmaya çalışıyorum. E, gerek Galatasaray, gerek Fenerbahçe yeri geldiğinde övüyorum. Normal kişisel hayatımda asla yapmayacağım bir şeydir bu benim. Ama e, yani en iyisini en doğru şekilde yorumlamayı kimsenin de sinir uçlarıyla oynamadan size her şekilde aktarmaya çalışıyoruz.
Ama e, Galatasaray maçı bitti. Saat şu an on iki buçuk, biz bu videoyu çekiyoruz. Yani Galatasaray maçında neler oldu, neler verilmedi, neler verildi. O maçın hakemi Ali Palabıyık, Beşiktaş Adana Demirspor maçında neler yaptı? Yani hani biz de sonuçta bu ligi yıllardır izleyeniz ve ben bir çok koyu bir Beşiktaş taraftarıyım, çok koyu Beşiktaşlıyım ve zamanında Beşiktaş'a yapılan, Galatasaray'a yapılan ve Fenerbahçe'ye yapılan şeyleri çok net ayırt edebiliyorum, çok net gördüm. Bu ligin sonu, yani en azından sonu ne olur ne biter bilinmez tabii. otuz tane maç var daha. Ancak bu ligin sonunda yapılması istenilen tabloyu birilerinin kafasında e, istedikleri şablonu ben şahsen şu an okuyabiliyorum. Yani böyle yapılarak, yani bu düşünceyle, bu yönetimle, bu federasyonla, bu merkez hakem kuruluyla, hatta bu futbolcularla ve bu yöneticilerle Türk futbolunun yani ileri gitmeyi bırakın, yani geri ama hani böyle koşarak, yani koşar adımlarla geriye gidebileceği, gidebileceğini gören tek kör ben değilim. Yani işte geçen Avrupa maçlarımızda konuştuk. İşte Galatasaray bir puan aldı deplasmandan, bu iyi, en azından ülke puanı için bir katkı oldu vesaire. Sürekli bunları deyip duruyoruz. Türk futbolu gelişsin diye konuşmaya çalışıyoruz. Yani o kötü futbolda, yani takımlarımızın bu kötü durumunda, kötü, kötü futbolunda, rezalet yönetiminde bile hani işte olsun Avrupa'dayız, hani destekleyelim, Fener'i de destekleyelim, Galatasaray'ı da destekleyelim diyoruz. Ama yani bir de dönüp kendi ligimizdeki maçlara bakıyorum. Yani bilmiyorum ya, bence bize müstehak. Yani biz bence Şampiyonlar Ligi seviyesinde veya Avrupa'da kupa kaldırabilecek güçteyiz. Ama ben bunları hak ettiğimizi düşünmüyorum asla. Ülke futbolu olarak düşünüyorum diyorum yani bunları. Yani anca birbirimizi yemeyi veya bu sezon bu takım şampiyon olsun veya e, futbol, yani üst düzey futbol yöneticilerin içerisinde gıcık olduğu takımların ayağını kaydırma, yok işte hocasını kaydırma, futbolcularını kaydırma, sevdiklerinin de işte yok onun cezasını indireyim, tahkime gitsin, işte şuna güzel bir hakem atayım veya hani hakemlere verilen bence bir talimat kesinlikle var. Hakemlere ta- ta- talimat vereyim ve ligin kaderiyle oynayayım düşüncesi olduğu sürece bilmiyorum ben yani cidden iyi dileklerimi, iyi hislerimi Türk futboluna karşı e, bugün çok büyük bir oranda kaybettim. Tamamen kaybettim demeyeyim. Yani başımıza gelenlerin bence hepsini hak ettik. E, yani kurunun yanında yaş kesinlikle yandı ama e, bu saatten sonra bir geri kurtuluş, geri dönüş ben görmüyorum.
Görüntü kara yani.
Tamam hocam. <laughs> Teşekkür ederim yorumların için. Ee, aslında maçın haricinde başka konulara da değindik. Benim de aslında söylemek istediğim şeyler var ama video neredeyse yirmi dakika oldu. Ben artık sonraki videolarda değinirim söylemek istediklerime. Ee, yani tek ben de şöyle bir yorum ekleyeyim. Kesinlikle e, şu benim dikkatimi çekti. Normalde yani biz kendi özel hayatımızda hep bunun muhabbeti oluyor gittiğimiz maçlarda. Ben her zaman topu izlerim maç anında. Melih bazen başka yerlere de bakar ki bunun faydası da oluyor. Hatta yani onun bir komik muhabbeti var ama başka bir videoda anlatırız. E, bu maç aynısını ben de yaptım. Ve e, Sergen Hoca'nın kırmızı karttan yaklaşık bir on saniye önce Can'a faul yapıldığında hakemi izlemeye başladım. Can'ın ayak bileğine bastılar ve çocuk kıvranmaya başladı. Yerde yattı. Hakemin umurunda değil, arkasını döndü. Direkt gözleri Sergen Hoca'ya kilitledi ve yürüyüp kartı verdi, geri döndü. Yani ya bu bilmiyorum ya, ben niyet okuyamam tabii ki. İnsanım ben, üstün bir varlık değilim ama ya anlıyoruz hocam yani o kadar da değil hani adam orada çırpınıyor, ayağı acıyor falan, hiç kafanı çevirmiyorsun. Çocuğa bakmıyorsun. Dönüp koşa koşa Sergen Hoca'ya kırmızı kart veriyorsun ki yanına gitmeye tenezzül etmiyorsun. Bu da bir saygısızlık. Normalde hani diyorum ya işte Fatih Terim'in ayağına kadar gidip böyle açıklamalar yapmalı ki doğrusu o zaten. Doğrusu gideceksin, açıklama yapacaksın yani. Ama aynı şeyi Sergen Hoca'ya yapmıyorsun. Hani ben bunu sosyal medyada da görüyorum. Ya şöyle diyeyim ya, aslında kesinlikle hakemlik zaten tarafsızlık mevkisidir. Ama ben sosyal medyada görüyorum ki hani gerçekten Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarı Sergen Hoca'nın hareketlerine inanılmaz gıcık alıyorlar. Yani öyle böyle değil. Benim bile arkadaş grubumda yani hani size anlatamayacağım kadar çok sinir oluyorlar. Ama bu Sergen Hoca'nın başarılarından dolayı yani bir başarıyı çekememe durum var. Ya ben bunu kötü bir şekilde söylüyorum. Aynı şekilde biz de mesela rakip takımlarımızın teknik direktörleri çok başarılı olursa ve hani bazı hareketler yaptığında bize de batıyordur. Yalan yok zaten. Ama yani ben bu konuda inanılmaz bir Türk kamuoyunda özellikle Fener Galatasaray diyeyim yani inanılmaz bir çekememezlik var ve hakemde de ben bu çekememezliğin olduğunu düşünüyorum. Sakatlanan oyuncuyu, oyuncu sağlığını boş veriyor. Dönüp koşup Sergen Hoca'ya kart göstermek için. Yani gerçekten ilginç bir durum. Melih Hocam o zaman sen de ekle, artık kapatalım videoyu.
Ve hani çok iyi dedin ya. Şöyle bir Sergen Yalçın'ı Beşiktaş teknik direktörü olmadan bir düşünsene. Ülkede sevmeyen var mıydı?
Hayır.
Yok, gerek işte at yarışları konusuyla, gerek iddia şeyleriyle, işte hani o Guti'nin alkollü araba mevzusu vardı, hatırlıyor musun? İşte hani diyor işte biz de bu olaylara girdik, hani yakalanmadık da şey hani girmedik desem yalan olur falan.
Hı hı.
Yani herkesin çok sempati duyduğu, böyle her olayına güldüğü, hani çok güzel videolarını döndürdüğü, hani çok matrak bir adam olarak bilirken herkes, yani Beşiktaş teknik direktörü oldu. Ya bir şeyin Makatına sokup çıkartıyorlar yani, anlatabildim mi? Mesela Candaş Tolga'nın programına çıktığında, Candaş Tolga programına çıktığında ben bir yorumlara baktım.
Oo.
İşte millet yazmış hani Fenerliyim, Galatasaraylıyım, hani profil resimleri de öyle. Ama demişler ki hani Sergen'in muhabbet acayip sarıyor. Yani cidden otur sabah kadar izle. Ve gerçekten programa oturdum ve Sergen Yalçın muhabbeti o kadar güzel sarıyor ki. Yani zaten hani bütün Türkiye'nin tanıdığı Sergen o yani, hani anladın mı? Hani dönen caps'ler, dönen videolar, paylaşılan gönderiler. Hani hatırla yani herkes bayılırdı Sergen Yalçın'a. Yaptığı hareketlere çok gülünürdü. Hani gerçekten renkli ve yani matrak bir kişiliği var zaten Sergen Yalçın'ın. Ama yani Beşiktaş şeyi olduktan sonra, e, hele Beşiktaş'ta iki kupa kazandıktan sonra, hele ki bunu bir averaj farkla yaptıktan sonra ya cidden dediğin gibi hani nefes alması bile batar duruma geldi. Bilmiyorum ya, bu kadar nefret bence yani bir insanın bir varlığa ve bir insanın bir insana bu kadar nefret duymaması lazım. Zaten bu ortam içinde de ne gelişmeden bahsedebiliriz, ne ileriye gitmekten bahsedebiliriz. Hiçbir şeyden bahsedemeyiz.
Allah hocam yorumlar için çok teşekkürler. Ee, çok güzel video oldu. İlk defa böyle beraber uzun güzel video yaptık.
Evet.
Ee, ben de çok memnun kaldım. O zaman sıradaki bölümlerde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Lütfen videolarımızı beğenin ve hoşça kalın.
Yorum yapın, yorum.